Selam. Biraz zenginlikten bahsedelim. Herkes zengin olmanın peşinde ama zengin olduğunda <laughs> ulaştığı parayı ne yapacağını biliyor mu acaba? Ne yapacaksın? Ulaştığında, çok yüksek meblağlı paralara ulaştığında ne yapacaksın? İhtiyaç sahipleriyle paylaşabilecek misin? Düşün bakalım, nerelere kullanacaksın o çok yüksek meblağlı paralarını? Ya da zenginlik okey, çok paramız olsun, çok zengin de olalım ama iç dengemizi de koruyalım bu esnada. Dingin olalım, dengede olalım. Hem zengin olalım hem dingin olalım, değil mi? Dengemizi korumaya devam edelim. Bir de ya sevme zenginisin, belki haberin yok. Sağlık zenginisin. Sosyal çevrelerin geniş. Sosyal çevre zenginisin. Anlatabiliyor muyum? Sevilen sayılan bir kişisin belki. Yani hangi çeşit bir zenginlik istiyorsun? Bak bakalım sağına soluna. Kimler neyin yoksunluğunda? Kimler neyin hasretinde? Şu anda belki de senin sahip olduğun o sevme sevilme durumlarını yaşamaya hasret milyonlarca insan var. Ebeveynlerin tarafından seviliyorsun, arkadaşların tarafından seviliyorsun, eşin tarafından, sevgilin tarafından seviliyorsun, hem seviyorsun. Bunun da bir zenginlik olduğunu fark etmek gerekiyor arkadaşlar. Lütfen.